Ee, dün akşam geldik Şanlıurfa'ya. Ee, Abdullah İmamoğlu hocamızla beraber. Ee, geliş ziyaretimizin e, kastı Türk, Şanlıurfa'da özellikle İslami camialar, S T K temsilcileriyle böyle yoğun, e, istikrarlı bir şekilde e, ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Müslümanların, Şanlıurfa halkının, Türkiye halkının, İslam ümmetinin, Müslümanların meselelerini konuşmak, özellikle Gazze konusunu, Suriyeli muhacirler meselesini konuşmak e, için hem S T K temsilcilerini hem medya temsilcilerini ziyaret etmek için e, Şanlıurfa'ya geldik. E, bu kapsamda e, GAP gündemini de e, ziyaret ettik, sizleri de ziyaret ettik. Allah razı olsun. Bizleri ağırladınız, e, memnuniyet duyduk, şeref duyduk e, inşallah. E, yine e, başka ziyaretlerimiz de inşallah Şanlıurfa'da e, olacak, Allah nasip ederse. Yani yedi Ekim'den bu yana Gazze'de e, işgal devam ediyor. Hakeza yedi Ekim'den önce de Filistin topraklarında zaten Yahudi varlığının, işgalci İsrail'in e, işgali vardı. yetmiş altı yıldır bu işgal devam ediyor. E, dokuz aydır e, Gazze'de büyük bir yıkım var. E, çok büyük bir soykırım var. Gazze tamamen e, tarumar oldu. Yerle bir oldu. E, aynı zamanda insani bir e, dram var. Şu an Refah'ta e, bir sıkış, sıkışmışlık var. Özellikle ya, yaz aylarının gelmesiyle beraber, sıcakların artmasıyla beraber orada hem e, gıda sıkıntısı, kıtlık sıkıntısı, su sıkıntısı, e, çadır kentlerde, e, kamplarda e, maalesef iki milyon Gazze'li Müslümanın sıkıştığı e, Refah'ta çok büyük bir dram var. Kuzeyde yine hakeza e, Netanyahu'nun, katilin e, ısrarlı bir şekilde e, yıkımları, bombardımanları devam ediyor. E, dolayısıyla şu an e, Gazze sıkışmış bir durumda e, ve İzzettin Kasam Tugayları da yedi sekiz aydır, dokuz aydır buna büyük bir cesaretle, büyük bir direnişle karşılık veriyor elhamdülillah. Pes etmediler, yani asla boyun eğmediler. E, işgalci Yahudi varlığının bu işgaline boyun eğmediler. Bütün dünya e, küfür ülkeleri, sömürgeci devletler, Amerika'sı, Avrupa'sı, Rusya'sı, Çin'i hepsi işgalci Yahudi varlığının arkasında olmasına rağmen onlar tek başına e, İslam beldelerinin yönetimleri ordularıyla kendilerini desteklemediler. Müslümanların gayretleri, Müslümanların duyarlılığı, Müslümanların desteği, e, maddi ve manevi destekleriyle e, oradaki mücahitler, Filistinli mücahitler direnişe devam ediyorlar. Rabbim inşallah onları e, zaferle, gayretlerini e, zaferle neticelendirsin. İnşallah orada e, Netanyahu hükümetinin, işgalci İsrail'in e, elde edeceği bir başarıyı biz asla konuşmak istemiyoruz. E, asla bir masada e, Müslümanlar aleyhine sonuçlanacak bir anlaşmayı da asla kabul etmiyoruz. E, Gazze toprakları ve Filistin'in tamamının e, üzerinde e, İsrail lehine, işgalciler lehine bir anlaşmayı asla biz razı değiliz. E, Gazze'li Müslümanlar da razı değil, Hamas da razı değil. Razı olmaması lazım.
E, dolayısıyla Türkiye Müslümanları, Türkiye halkı bu anlamda yedi Ekim'den bu yana büyük bir destek verdi e, Filistin meselesine, Gazze'deki direnişe, e, mücadeleye. Burada artık Müslümanların yapacağı şey kalmadı. E, her şeyi söyledik, meydanlara indik, çağrılar yaptık, mücadele ettik, maddi ve manevi destekler verildi. Artık Gazze'deki savaş e, İslam beldelerinin o coğrafyadaki, Orta Doğu'daki Mısır'ın, Ürdün'ün, Türkiye'nin ve diğer Müslüman beldelerin ordularının harekete geçmesiyle, güce güçle mukabelede bulunmasıyla ancak bu sorunun çözüleceğini söylüyoruz. Türkiye'de özellikle ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye çağrıları yönetime, iktidara yönelik yapıldı ama ne İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, İslam beldelerinin yöneticileri, ne Türkiye somut bir adım atmadı maalesef. Ee, biz bir tecrübe daha yaşadık. Türkiye'de özellikle Müslümanların mücadeleci azmiyle, gayretiyle Türkiye'nin İsrail'le olan ticaretinin en azından e, iktidar anlamında, yöneticiler anlamında ticareti kestik açıklaması noktasına kadar biz bunu e, vardı. E, dolayısıyla e, biz Türkiye'nin e, her ne olursa olsun sade sözde değil, fiili anlamda da bu ticareti sonlandırmasını ve aynı zamanda Gazze'ye maddi ve manevi e, ordusuyla, sihasıyla, İHA'sıyla, Mehmetçiğiyle destek vermesini ve bu savaşın ancak Müslümanlar lehine, e, mücahitler lehine ancak bu şekilde kazanılacağını söylüyoruz. Bir önemli husus daha var, onu da zikretmekte fayda var. Özellikle Türkiye'den e, hem Türk vatandaşlığı olan hem de Yahudi kimliğiyle e, bu savaş başladıktan sonra e, İsrail'e gidip Gazze'de Müslümanları katleden Türk vatandaşı Yahudiler var. Bununla alakalı malum mecliste bir önerge verildi. Bunların vatandaşlıktan çıkarılmasına yönelik bir önerge verildi. Ee, ve bu mecliste tartışılıyor. Muhalefet partilerinin, bazı partilerin karşı e, tavırları var ve tartışılıyor. Aslında e, biz son son bir iki sene içerisinde şunu görüyoruz. Türkiye, e, Orta Asya'dan ya da Suriye'den Türkiye'ye gelen muhacir Müslümanların bazılarına vatandaşlık verdi. Şu an bazı muhacir Müslümanların, özellikle Suriyeli muhacir Müslümanların vatandaşlıklarını hiçbir gerekçe göstermeden geri alıyor. Ve Türkiye'den ciddi anlamda geri gönderme merkezlerinden Suriye'ye, e, Baas rejimine, katil rejime teslim ediliyor. Yani en azından Su- Suriye'ye gönderiliyor. Geri gönderme merkezlerinden Suriye'ye Müslümanlar, muhacirler gönderiliyor. Yani kendi elimizle verdiğimiz e, vatandaşlık hakkını hiçbir gerekçe görme, göstermeden Suriyeli muhacirlerden geri alıyorsa Türkiye, Gazze'de Müslümanları katleden, öldüren Yahudi Türk vatandaşlıkları, vatandaşlarının vatandaşlıklarını mecliste hiç görüşme yapmadan, ivedi bir şekilde düşürmesi lazım. Bunun tartışmaya bile konu olmaması lazım. Bu konuda hükümete de buradan çağrı yapıyoruz. Siyasi partilere de buradan çağrı yapıyoruz. Ee, en azından Türkiye Gazze için somut bir adım atmadı. Ee, mücahitlere somut bir şekilde destek vermedi. İşgalin bitmesi için bir şey yapmadı. En azından e, bir duruş olarak, bir tavır olarak bunu gerçekleştirsin diyoruz.